Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türkiye Dünya Kupası serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz Al- Almanya'yı yendik geçen videoda ve finalde rakibimiz Messi oldu. Abi Messi'ye karşı oynayacağız. Ama hiç şansı yok. Çok rahat koyar geçeriz. Sıkıntı takım yani, üç forvet oynuyorlar. üç forvet oynuyorlar. dört stoper, nasıl bir diziliş ben de bunu bilmiyorum ama üç üç orta saha, üç forvet, dört stoper, şey dört defans. Çok değişik bir dizilişleri var. Ama yani işe yarıyor demek ki. Baksana finale geldiklerine göre işe yarıyorlar. Ee, şimdi e, Agüero var yedeklerinde ama oyuna sokmaz herhalde. Oyuna sokarlarsa Agüero'yu ben de Burak Yılmaz'ı sokarım. Ondan yana sıkıntımız yok. Enes Ünal'la Cengiz Ünder gelmiş. Yani Enes Ünal zaten geliyordu, onu biliyorduk da Cengiz Ünder gelemiyordu. İki günü falan vardı ama gelmiş, bilmiyorum. Baktım Cengiz'e gelmişti. Hemen kadroya koydum ben de. Yani takımımız aynı bu şekilde. Kaptanı Hakan'a vereceğim. Kupa Hakan ellerine kalsın. Çünkü gerçek hayatta zaten kaptan Hakan oldu Burak'tan sonra. Çağlar geldi buraya kadar evet ama Aa, buraya kadar Çağlar'ın emeğiyle geldik ya. Ben Çağlar'a vereceğim. Buraya kadar Çağlar'ın emeğiyle geldik sonuçta. Çağlar kaptanken geldik buralara kadar. Çağlar olsun abi, bir şey olmaz. Kupa Çağlar'ın ellerinde kalksın eğer kazanırsak. Evet. Video geçmeden önce sizden ricam aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman videomuza geçelim. Evet, zamanları al. Sonraki maça git. Hemen formalara bakalım hocam. Ee, biz beyaz yok, biz beyaz giyeceğiz hocam. Biz kırmızı giymeyiz. Bizim beyaz giymemiz lazım. Evet, Arjantin lacivert giysin, biz beyaz giyelim. Oyun planımız hazır. Her şey futbol için uygun ve başına vuruş diyoruz. Türkiye'mize başarılar diliyoruz. Haydi çocuklar, haydi milli takım. Buraya kadar geldik bak. Almanya'yı eledik, Fas'ı eledik, Fransa'yı yendik. Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Burada kupayı ver, vermek istemiyorum abi Messi'ye. Burada kupayı Messi'ye vermek istemiyorum abi. İstemiyorum abi. Burada kupayı Messi'ye vermek istemiyorum. Bir de belki Burak'ı oyuna alırım ya. Çünkü ya Burak sonuçta tamam. O penaltıyı kaçırdı. Bizi Dünya Kupası'na götüremedi. Ondan sonra bıraktı milli takım ama eğer o penaltıyı atsaydı biz Dünya Kupası'na giderdik. Ya gidemezdik aslında. Yani Ronaldo yine gol atar da penaltıyı atsaydık gittiğimizi varsayarsak, yani penaltıyı atsaydık gittiğimizi varsayarsak Burak bırakmazdı milli takımı. Devam ederdi. Dünya Kupası'nda oynardı ama zaten Ronaldo geçerdi otur ya. O yüzden sıkıntı yok. Neyse, o adam, onlar Agüero'yu oynatmadığı sürece ben de e, Burak Yılmaz'ı oynatmam. Benden yana sıkıntı yok. Agüero'yu bir sokarlarsa oyuna ben de Burak Yılmaz'ı sokarım abi.
Evet görüyorsunuz. Takımlar ekrana geliyor. Milli takımımız ekrana gelecek şimdi. Takımlar sahaya çıktı. Diziliyorlar şimdi ve evet milli takımımız ekranlara gelsin artık. Evet. ENES Ünal, Kerem Aktürkoğlu, Cengiz Ünder, Enes Ünal'dan gol bekliyorum bu maç. Hakan Çalhanoğlu, Ozan Tufan, İrfan Can Kahveci, Umut Meraş, Umut Meraş, Zeki Çelik, Merih Demiral, Uğurcan Çakır ve Çağlar Söyüncü kaptanımız ekranlarda. Gördüğünüz gibi takım yine aynı diziliş, aynı kadro, aynı ilk on bir. Herkesi yendik. Lütfen burada Arjantin'i yenelim çocuklar bakın. Rica ediyorum. Ge- geçelim abi artık buraları, yeter. Şöyle tam ortadan gösterelim takımı, aynen. Tamam yeter abi, buralara geçelim artık. Ve Martinez'in vuruşuyla maç başladı. Haydi Türkiye, haydi milli takım. Haydi ENES Ünal, haydi Hakan Çalhanoğlu. Ya dakika bir faul bir hocam, ne var yani, ne yapmışız ya. Sorun yok çocuklar, sorun yok, haydi. Hadi turu kupayı almak istiyorum lütfen. Lütfen hocam. Lütfen hocam lütfen. Çok heyecanlıyım şu an, elim ayağım titriyor. Bak sadece bulduğumuz pozisyonları değerlendirelim, tamam mı? Sadece bulduğumuz pozisyonları değerlendirelim. Başka bir şey istemiyorum abi. Ya hocam ama yeter, eyyamcı mısın ya? Hoca eyyamcı çıktı ya. Şuna bak. Messi buradan asar ama anasını satayım ya. Ama ben Uğurcan'ı oynatacağım. Uğurcan'ı oynatacağım. Yapacak bir şey yok. Messi atardı buradan ama. Kusura bakma Messi. Yapacak bir şey yok. Oyna abi ortaya. Kanada oyna. En arkaya oyna. Abi defans yaptı. Aldık. Abi yanlışlıkla vurdum. Ama Allah'tan vurmuşum ha. Yanlışlıkla vurdum. Pres yapıyordum. Kaleye gitti. Bir gol olsaydı var ya mükemmel gol olurdu ha. Harika bir gol olurdu. Hocam bir şey yok. Aslansın hoca. Ver abi Uğurcan'a, hiç zorlama. İkinci yarı biz başlıyoruz zaten. Benim taktiğimle ikinci yarı bunlara gol atabiliriz. Tamam ilk yarı sıfır sıfır bitti. Zorlu bir maç geçiyor. Yani kolay geçmiyor maç. Ve toplu oynama bizdeymiş zaten. İkinci yarı hadi hocam. Benim taktiğimle ENES Ünal gol atar mı bunlara? Hadi ENES Ünal kaç oğlum. Kaç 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 kaç. ENES Ünal kaç. Aç şimdi Enes Ünal'a. Haydi ENES Ünal. Kaç ENES Ünal. Haydi ENES Ünal. ENES Ünal ve gol! bir sıfır oldu. Benim taktiğim bu maçı da işe yaradı. ENES Ünal on sekiz numaralı formasıyla golünü attı. Sakatlıktan döndü. dört maç kaçırdı. Ama finalde golünü attı ENES Ünal. Şimdi durum bir sıfır. Çok da güzel vurdu. Harika vurdu ve mükemmel bir top şutla topu ağlara gönderdi. Şimdi durum bir sıfır. Şimdi Arjantin düşünsün. Şimdi Messi, Messi, Messi. Şimdi Messi düşünsün. Haydi bakalım çocuklar. Aslansınız. Şimdi açılacak. Açılacak. Fırlata çıkacaklar. Onlar fırlata çıkmışken biz de hemen kon-, kontrataktan çat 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 çat. Şimdi biz dengeli oynayalım. Tam orada şey oynamayalım. Biraz dengeli oynayalım hocam. Hadi lan ah be. Abi Arjantin'de bir şeyler olmuş. Bu Arjantin benim tanıdığım Arjantin değil hocam.
Aldık onu hocam, bir şey yok. Mükemmelsin hocam. Kanada oyna. Çok güzel pas. Cengiz Ünder. Cengo. Çevir içeriye. Şut ve gol. iki sıfır. iki sıfır oldu. ENES Ünal attı yine. Sakatlıktan döndü. Harika döndü. Mükemmel döndü. Sağlara çok özlemiş ENES Ünal belli. Burada zaten pası Cengiz'e veren de Enes Ünal'dı. ENES Ünal Cengiz'e verdi. Cengiz Enes Ünal'a verdi. ENES Ünal attı. Şimdi durum iki sıfır oldu. Fark mı geliyor? Yo, fark mı geliyor hocam yoksa? Arda Güler var mı lan milli takımda? Ofans orta sahaya koyarım. Yok değil mi? Tüh ya. Abi oyun milli takım güncel milli takım değil. Mahmut Tekdemir falan var anasını satayım. Güncel milli takım değil abi. Güncelleyebilsem güncelleyeceğim de güncelleyemiyorum ki. Oyun izin vermiyor. Milli, milli takımları değiştirmeye izin vermiyor. Neyse. Aman aman hocam. Dik ileri doğru. Çok güzel. ENES Ünal indir. Hadi ENES Ünal. Hat-trick bekliyorum senden koçum. Hat-trick at. İki tane gol attın. Finalde hat-trick'ini at. Sakatlıktan mükemmel bir şekilde dönmüş ol. Hocam bir şey yok. Çok güzel hocam. Bravo. Aman aman hayır çocuklar hayır. Hayır. Abi şimdi onlar altmış beşten sonra full atağa çıkacaklar. Bakın iyi izleyin. Sadece sağ alta bakın abi. Arjantin'in ismine bakın şimdi. Birazdan full atağa çıkacaklar. Aman hocam dur. Vurdurma vurdurma aslanın parçası koş. Birazdan full atağa çıkacaklar. Hala çıkmadılar. Normalde çıkmaları lazım. Niye çıkmadılar bilmiyorum. Sakın. Çok güzel. Abi yapmayın işte ya. At ileri. Çok güzel. At şimdi arada Enes Ünal'a. ENES Ünal. Geç rakibini, geçemedi rakibini. Hala full atağa çıkmadılar. Hayır hayır Uğurcan Uğurcan tut onu, Uğurcan tut onu, Uğurcan tut. Allah kahretsin abi, illa gol yiyeceğiz değil mi? O golü illa yiyeceğiz ya. Abi gol yemeden olmuyor yani değil mi? Haydi ENES Ünal kaç oğlum. Kaçamadı ENES Ünal. Plase direkten döndü. Harika plase direkten döndü. Yapma ya. Haydi Çalhanoğlu. Hakan. Hakan gidiyor. Hakan. Hakan, Hakan, Hakan. Emiliano Martinez çıkardı. Tekrar top bizde şimdi. O top dışarı çıkmaz. Geri oyna. Ya abi geri oyna da yani. Dışarı doğru geri oynama. İçeri doğru oyna ya. Oyun ilişkili yapsak mı lan? Bakayım yorulanlar çıkanlar falan var mı? Abi Hakan'ı çıkarmam. Maç belki serbest vuruş falan olursa Hakan'ı oynatırız. Ee, sol açığa kimi koyalım? Sol açığa Abdül... Abi onlar Agüero'yu koyma... Aa Agüero'yu koymuşlar. Tamam dur o zaman. Sol açık Abdülkadir Ömür. Forvet'e de Burak Yılmaz gel koçum. Agüero'yu oyuna sokmuşlar çünkü.
Son olarak bir hakkımız kaldı. Onu da abi şimdi Yusuf Yazıcı'yı koymak istiyorum da. O zaman şöyle yapalım. Hakan'ı kanada çekelim. Yusuf Yazıcı'yı ofansif orta sahaya koyalım. Böylece tüm oyun ekiplerimiz dol-, dolmuş durumda. Burak Yılmaz'a bir de kontra hedef verirsek abi mükemmel olur. Hadi hocam, hadi Burak Yılmaz. Onlar Agüero'yu soktular, şerefsizlik yaptılar abi. Onlar, onlar Agüero'yu soktular oyuna. Ben de Burak Yılmaz sokarım. Kimse kusura bakmasın şimdi yani. Futbol bırakmış bir adamı oyuna sokarsanız ben de sokarım. Çok güzel. Uğurcan al eline, elini al. Kafayla indirdik zaten. Çok güzel. İndir yere şimdi. At ileri doğru. Hadi Burak Yılmaz. İndir Burak. Aslansın Burak ama nereye indirdim Burak? İndir onu. İndir onu. Hocam yapma. Sakın abi gol yemeyelim bakın çocuklar. Çok çok baskılı geliyorlar. Ya hocam ne var? Allah, doksan artı iki. doksan artı üç. Lütfen. Lütfen abi bak son dakika gol olmasın. Lütfen son, son dakika gol olmasın. Lütfen hocam son dakika gol olmasın. İndir indir, son dakika gol olmasın, çok güzel, tamam. Çok güzel hocam. Uğurcan at ileri doğru. Artık üç dakika var. Bu dakikadan sonra herhalde gol olmaz diye tahmin ediyorum. Atarsak da biz atarız. At şimdi Burak'a. Haydi Burak. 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 Yılmaz kalecinin üzerine vurdu. Dönen top bizde mi? Ve maç bitti mi? Hocam bitir. Tamam Uğurcan döneriz ve maç biter. Ve maç bitti. Kupa bizim. Kupa Türkiye'nin. Messi alamadı kupayı. Çok güzel oynadılar. Harika oynadılar ama ENES Ünal sakatlıktan çok güzel bir şekilde döndü ve ENES Ünal gerçeği bize kupayı getirdi. Görüyorsunuz. Abi keşke kaptanı, kaptanlığı Burak'a verseydim ya. Neyse tamam, Çağlar olsun. Sıkıntı yok. Kaptanlığı Burak'a verseydim keşke maç bitmeden. Olsun tamam, sıkıntı yok. İşte Çağlar Söyüncü birazdan ekranlara gelecek. Takımımız böyle seviniyor. Kupa bizim hocam. Hayırdır Arjantin? Her sene kupayı sen mi alacaksın? Bırak biraz da biz alalım. Evet, Çağlar'ı, kaptan Çağlar'ın eşliğinde kupa almaya kalkıyor yani. Dünya Kupası değil bu ama siz, siz Dünya Kupası olarak görün. Görüyorsunuz takım seviniyor. Merih Demiral, Burak Yılmaz, Çağlar Söyüncü, Ozan Tufan, Hakan Çalhanoğlu, bir sürü bir sürü herkesin emeği var ama en çok Enes Ünal'ın emeği var. Yani her maç gol attı. Finalde de sakatlıktan dönüp iki tane golünü atmasını bildi. Böylece kupayı almış olduk. Abi çok mutluyum şu an. Acayip var ya. Abo. Evet şöyle bir fotoğraf çektirelim hocam. Gelin hocam, herkes gelsin. Şöyle bir takım fotoğrafı. S S'ini alalım hocam. Gerçi videoda al- alırım zaten de. Ve evet. Şu Arjantin'e baksana abi, iki kaleye bulan şutlar, bizim altı kaleye bulan şutumuz var. Ve böylece kupa bizim olmuş oldu.
Bakalım gol kralına falan bakacağız. ENES ÜNAL gol kralı olmuş mu? Ee, olamamıştır abi. Ol-, eğer olamamışsa normal çünkü yani iki üç maç kaçırdı zaten. O maçları kaçırmasaydı ENES ÜNAL rahat gol kralı olurdu ama bakalım şu an gol kralımız var mı hocam? Bilgi, müsabaka bilgisi, ee, gol sıralaması diyelim. ENES ÜNAL gol kralı. Tamam abi, Malen'le beraber gol kralı ama ben abi ENES ÜNAL bu maç hat-trick yapsaydı gol kralı oluyormuş. Keşke bilseydim hat-trick yaptırırdım la. Ama olsun, ben ENES Ünal'ı gol kralı sayıyorum abi. Çünkü Malen Hollanda'nın her maçında oynamıştır. Ama ENES ÜNAL Türkiye'nin her maçında oynayamadı. iki üç maç kaçırdı yani. O yüzden yapacak bir şey yok. Asist sıralaması diyelim. Asistte Neymar. Aa, Neymar asist kralı. İrfan Can bir asistle kaçırmış. Bu Neymar değil. Neymar, Kimmich, Henderson, De Jong. Bunlar birlikte asist kralı. Diğerleri hepsi iki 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 diye gidiyor abi. Normal yani, tek tek maçlık bir turnuva zaten. Ya bu kadar az olması normal. Evet, gruplarda zaten görüyorsunuz. Fransa'yı falan yenmiştik. dokuz puanla gruptan çıktık. Gruptan kimler zar zor çıkmış abi bakayım. Brezilya zor çıkmış abi bu arada. Ukrayna çıkmış. Arjantin lider çıkmış grubundan normal olarak. Keşke e-, e-, elediğimiz yolları göre Aa, görebiliyoruz, dur. Eleme aşaması. Evet. Ha bak. Biz neredeyiz? Biz buradayız. Önce kimi eledik? Biz önce Polonya'yı eledik. Polonya'dan sonra Fas'ı eledik. Fas'tan sonra Almanya'yı eledik. Değil mi? Evet, Almanya'dan sonra finale çıktık. Almanya üçüncü olmuş zaten İngiltere'yi yenip. Ve böylece kupa Türkiye'ye gelmiş oldu hocam. Yani gerçekte olmasa bile oyunda kupayı Türkiye'ye getirdik. Çok şükür. Şurada hemen bir kaydedelim hocam. Görüyorsunuz. FIFA World Cup galibi Türkiye. Evet. Ya güzel video oldu. Zor yendik. Ee, Messi, aslında Messi'yi sakatlamak istiyordum ama sakatlayamadık. Messi'yi sakatlasaydık daha rahat kazanacaktık ama olsun hocam, sıkıntı yok. Öyle de aldık, böyle de aldık sonuçta kupayı. Gol kralı da çıkardık sonuçta. Benim için önemli olan buydu zaten. Bir videonun daha sonuna geldik. Bundan sonra Türkiye Euro iki bin yirmi dört serisine başlarım diye tahmin ediyorum. Yani oyunda Euro iki bin yirmi var ama biz onu Euro iki bin yirmi dört olarak oynayabiliriz. Sıkıntı olmaz. Sadece e, bazı takımları ekleyemeyeceğim. Çünkü gerçek hayatta Euro iki bin yirmi dörtte sanırım altı gru-, alt, grupta altı takım var herhalde. Bilmiyorum, tam emin değilim de. Oyundaki Euro iki bin yirmide grupta dört takım var. Gerçek hayatta bilmiyorum, dört takım olur, altı takım olur bilmiyorum ama önce bu gruplarına kalalım abi. Euro iki bin yirmi dördün gruplarına kalalım be. Ondan sonra gerçek gruplarla yapacağım. O, oyunun rastgele grup, gruplarıyla yapmayacağım yani. Gerçek gruplarda oynayacağım. Neyse, fazla konuşma, konuşmanın bir anlamı yok. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala, kanala abone olmayı unutmayın. Sağ üstte bir video çıktı, sol üstte bir, bir video çıktı. Onları da izlemeyi unutmayın. Onlar da birbirinden güzel videolar. Ve ortada çıkan kanal simgesine tıklayarak kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.